Herkese merhaba. Ekim ayı plan gecesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze, GET Estilo'nun kurucusu ve sahibiyim. Bundan önceki benimle planlayın plan geceleri videoları hep benim şahsi YouTube kanalımda oluyordu. Ama bu aydan itibaren hem aylık plan gecelerini hem de diğer planlama ajanda videolarını bu kanaldan, yani Get Estilo'nun kanalından sizlerle paylaşmaya karar verdim. Eğer abone değilseniz olmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün birlikte Ekim ayını planlayacağız. Hiç sözü uzatmadan hemen başlıyorum. Önce planlama rutinimi ajandamdan çıkarıp karşıma yerleştiriyorum ki baka baka yapabileyim diye. İlk adım geçtiğimiz ayın bir analizini yapmak. Bizim için şu anda durum Eylül 2020'nin analizini yapmak yani. Bunu ben 5 aşamada yapıyorum aslında. O da geçen ayı bir kelimeyle özetlemek, geçen ay öğrendiğim bir şeyi yazmak, geçen ay başardığım bir alışkanlığı ya da bir hedefi yazmak, gurur duyduğum bir anı ya da bir olayı yazmak ve son olarak da kendimi geliştirmem gerektiğini düşündüğüm, Eylül ayında eksikliğini hissettiğim bir şey yazmak. O listeyi de böyle bir post-it'te tutuyorum ben genelde. Bunu çıkaracağım şimdi çünkü bir sonraki aya taşıyacağız. Ve şuraya aynı önceki aylarda yaptığım gibi bu 5 aşamalı ay analizini yapacağım. Bundan sonra ikinci adım yıllık görünümü ve gelecek logunu güncellemek. Aslında yıllık görünüm benim genelde seyahatlerimizi takip ettiğim bir sayfaydı. Bu taraf benim, bu tarafta eşimin ki ilk defa seyahate çıktı geçtiğimiz hafta. Onu işaretleyeceğim. Daha sonra da gelecek logunda bu ay olup biten başka bir şey oldu mu önemli ve önümüzdeki yılın Eylül ayında neler olacak onları yazacağım ki birazdan göreceksiniz bu gelecek logunu ben aylık planları yapmak için sürekli kullanıyorum. Bunların ikisini de şimdi güncelliyorum. Bu aşamada bittikten sonra sıra bu içinde bulunduğumuz, yani şu anda hazırlığını yaptığımız Ekim ayının aylık sayfasını oluşturmaya geliyor. Beraber aynı burada olduğu gibi bir plan yapacağız. Şurada benim zaten kullandığım kodum var. 5 farklı dot sticker üzerinden bu aylık plan kodlamasını yapıyorum. Bu sayfa benim için tek bakışta o ay önemli neler var neler yok görebildiğim sayfa. Bu dot stickerlar da çok yakında Get Estilo'da satışta olacak bu arada, eğer merak ediyorduysanız. Şimdi önce tarihleri yazarak başlayacağız. Ondan sonra da bu kodlama sistemini kullanarak Ekim 2020'nin aylık sayfasını oluşturacağız. Bu arada her bir ayın üstünde yine böyle post-itler var. Önden almam gereken notlar varsa onları alayım diye gördüğünüz gibi hepsine eklemiştim. Burada da bir tane yapılacak var. Onu da bu haftanın planına ya da önümüzdeki haftanın planına muhakkak ekleyeceğim.
Şimdi o demin bahsettiğim yere geldik. Geçtiğimiz yıl hazırladığım bu gelecek logunda 2020 yılının Ekim ayı şurada belirli zaten. Önemli günler, önemli tarihler, her şey burada yazılı. Önce bunları bu aylık sayfaya geçirerek başlıyorum. Sonra da kalan boşluklara göre başka önemli şeyler ya da hedeflerim için yapacağım bazı çalışmaları da ekleyebilirim. Mesela 6'sında teyzemin doğum günü. Doğum günü ben bu açık pembe gibi olan, gül kurusu gibi olan dot sticker'la genelde işaretliyorum. Bakalım şurada az kalan bir tane var. Onu alalım. Bir tane de aparatım var bunları yapıştırmak için kolayca. Onu da alalım. Ve altısına bu sticker'ı ekleyerek başlayalım. 27'si eşimin doğum günü. O yüzden ona daha özel bir sticker ekleyeceğim. Bu ay plan yaparken bol bol stickerlarımızdan kullanacağım. Özledim çünkü. Hemen bir doğum günü pastası bulalım önce. Bu stickerların en güzel özelliği boyanabiliyor olmaları. Ben de hemen bu pastayı biraz renklendireceğim. Bakalım başka neler var. 29 Ekim var. Önemli günlerden. Onu da yine bu dot stickerlarla belirtiyorum ben. Yine aynı renk. Bu doğum günleri ve önemli günlerin rengi benim için. 31'i de bu arada Cadılar Bayramı'ymış. Onu da hemen işaretleyelim. Bu da böylece tamam. Geri kalan şeyleri Google takvimimden bakıp yerleştireceğim. Çünkü onlar genelde ilk Google takvime giriyorlar. Ama ben yine de bir bakışla görmeyi seviyorum ve ihtiyaç duyuyorum. Çünkü bir haftada mesela çok fazla iş varsa ve bir şey yapmak istiyorsam onu hemen o haftanın arkasına değil de biraz daha uzağa planlamamda yardımcı oluyor ki sürekli kendimi strese sokmayayım. Evet, şimdilik Ekim ayı genel olarak bu şekilde görünüyor. Özellikle 3. haftası oldukça yoğun. 2 tane önemli doğum günü var. Son hafta oldukça yoğun. Bir sürü bir şeyler var. O yüzden de eğer bir şey planlayacaksam 4. hafta ya da 2. hafta daha mantıklı görünüyor şu anda. Hemen şu dot stickerları cebine tekrar kaldıralım ajandanın. Sonra da artık 4. adıma geçelim. Benim aylık planlama rutinimin 4. adımı o ay için geçerli olan bir hedefi ya da bir alışkanlığı küçük parçalara bölmek ki gerçekten hayata geçirebileyim. Sürekli gün be gün, hafta hafta üzerine çalışabileyim. Bu aynı zamanda bir hedef ya da bir alışkanlık gibi bir proje de olabilir.
Benim için Ekim ayında bir tane hedefim var, bir tane de projem var. Proje yeni bir ürünle ilgili aslında, benim markamla ilgili. Hedef de biraz böyle sağlıkla ilgili. Onları şu yukarıya yazacağım. Daha sonra da haftalık planlarımı yaparken o hedeflerle ilgili kendime bazı aksiyonlar yazacağım her hafta yerine getirmek üzere. Şuraya yazdım ama göstermeden de geçmek istemedim. Hedeflerimi ben hedef belirleme yol haritası üzerinde küçük adımlara bölüyorum. Bu şu anda gördüğünüz İngilizcesi ama Türkçesi de bunun mevcut. 5. adıma geçeceğim aslında ama geçemeyeceğim. Çünkü 5. adım bilgisayarımda yapmam gereken bir şey. Benim hem haftalık hem aylık planlama rutinlerim sadece ajandam üzerinde bir şeyleri planlamak değil, aynı zamanda hayatımı tekrar organize etmek, tekrar düzene sokmak anlamına da geliyor. Bu 5. adımda benim gelir takibimi yapmam. Onun için de bilgisayarda tuttuğum bir takip programı var, finansal takip. Onunla birlikte yapmam lazım. Ama aklınızda bulunsun, ayda bir kere muhakkak bütün bütçelerime, işte gelirlere, giderlere, finansal tablolara bir vakit ayırıyorum. Onu da bilgisayarımın başına geçince muhakkak yapacağım. İşin bir sonraki kısmı editoryal takvim. O da yine aslında benim bilgisayarda yaptığım bir takvim. Nasıl içerikler üreteceğimle ilgili. Bu hafta mesela şu anda Eylül'ün son haftasındayım. Bu hafta yapılması gereken bazı notları aldım. Şimdi bir tane daha bir şey ekleyeceğim ama genel olarak eğer bir içerik üreticisi değilseniz belki sizin için çok mantıklı olmayabilir. Bundan sonra da sıra sosyal planları yapmaya geliyor. Aslında koronadan önce bu seyahat ya da işte dışarıda birileriyle görüşmek vesaireydi. Ama tabii ki şu anda biz hala evden çıkmıyoruz. O yüzden de çok bir sosyal plan yok gibi aslında. Ama bir evde dans gecesi, bir de bir arkadaşlarla uzaktan şöyle bir park gezisi gibi bir şey düşünüyorum. Onları biraz önce gördüğünüz not kağıdına yazacağım. Sonra haftalık planlarıma eklemeye çalışmaya çalışacağım. Ve gelelim 8. adım ki benim en çok keyif aldığım adım, o da haftalık sayfaların oluşturulması. Ben hala bu iki sayfada bir haftanın olduğu, yani daha doğrusu 4 sayfa diyelim şöyle sayfaları kullanıyorum. Birazcık çıktısını almam lazım bunların ki kullanabileyim önümüzdeki ay içinde. Bundan önce hep böyle nude tonlarda planlar yapıyordum. Artık bu ay biraz işi değiştirmenin vakti geldi bence. Hemen çıktılarımı alacağım ve beraber Ekim ayının haftalık sayfalarını da planlayacağız. Evet, çıktılarımı aldım. Şimdi bunları katlayacağım. A4 kağıdı çıktı alıyorum ki ben birazcık şu kalın kağıtlarımdan tasarruf edeyim. Çünkü bunlar haftalık sayfa, kullandıktan sonra genelde tutmadığım sayfalar. Bunları şimdi katlayacağım, deleceğim ve ajandama yerleştireceğim.
Hazır bu kısmı açmışken geçtiğimiz aydan artık kullanmadığım sayfalar varsa onları da çıkarabiliriz bence. Eylül ayının ilk 3 haftasına ait sayfaları çıkarıyorum. Ses için çok özür dilerim bu arada. Yan komşumuz çiçeklerini ve ağaçlarını <laughs> kesmeye karar verdi şu anda. Neyse, bu sesli kısmı hemen bitireyim. Bunu bir kutum var. Kullanılmış ajanda sayfalarımı sakladığım. Ona yerleştireceğim. Ve şimdi beraber bu yeni ayın haftalık sayfalarını oluşturmaya başlayacağız. Ben bu sefer bir washi tape'ten rakam oluşturdum. Gün rakamlarını yazabilmek için. Bunu ve altın rengi bir kalemi kullanacağım. Böyle daha değişik olacak. Önceki aylara benzemeyecek. Evet, ses artmadan artık <laughs> devam edebilirim. Evet, böylece bütün rakamlar da yazılmış oldu. Şu da son görüntüsü. Şimdi bu 3 bölmenin ismini şu gold kalemle yazacağım. Benim için bu 3 bölme en aktif şekilde şöyle kullanılıyor. Buraya işle ilgili yapılacaklar ve detayları, buraya özel hayat, buraya da notlar tutuyordum. Ama artık o notları şu her haftanın başındaki notlar kısmına tutmaya karar verdim. Buraya da iş ortaklarımla tartışılacak, konuşulacak konuları yazmaya karar verdim. Şimdi bu kalemle o bilgileri yazacağım. Yani iş, özel hayat ve notlar ya da notlar demeyelim ona da toplantı gibi bir şey diyebilirim. Ve sayfaları biraz kurumaya bırakmam lazım. Çünkü bu jel kalem gerçekten çok bulaşıyor. Bu da bittiğine göre ilk hafta için bir şeyleri artık yerlerine yerleştirebiliriz. Dediğim gibi ben bu ay özellikle Get Estilo'nun bu stickerlarından bol bol kullanmaya karar verdim. Beraber birkaç tane şeyi de yerleştirelim. Ondan sonra da aslında kalan bir iki adım var. Bir tanesi Daha iyi yapabileceğim prosesler var mı onu düşünmek ki bu ekran karşısında yapabileceğim bir şey değil. Diğeri de şöyle bir ajandanın üzerinden geçmek. Eğer isterseniz ajandada ne var videosu çekebiliriz. Bu kanalda hiç çekmedik. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bununla beraber, yani bu önümüzdeki haftanın planıyla beraber Ekim 2020 plan gecesini de bitirmiş olacağız. Ayın 1'i bu perşembeye denk geliyor. Bakalım neler var planlarda ve neler yazabiliriz. Önce aylıktan başlıyoruz. Aylıkta bir şey yok. Sonra da Google takvime geçiyoruz. Perşembe günü doktoru aramam gerekiyor. Bir ilaçla ilgili soru sormak için. Bir doktor sticker'ımız var zaten. Onu alalım hemen. Bu arada haftalık plan geceleri de yapalım diyorum burada. Ne dersiniz? Sticker'ımızı da kişiselleştirelim birazcık. Cuma günü yapmak istediğim birkaç iş var. O da YouTube kanalıyla ilgili. Cumartesi günü bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum. Ve pazar günü Comba var. Ayrıca da yine pazar günü Comba üyeliğimi yenilemem lazım. Sanırım böylece haftalık plan da bitmiş oldu. Evet, Ekim 2020 planları benim için aylık sayfada bu şekilde. Haftalık sayfalarda da böyle benim renklerimde, yani altın, siyah, beyaz şekilde tamamlandı. Önümüzdeki ay için yeşilli bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Farklı renklere girelim mi bu haftalık sayfalarda? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.